Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Need for Speed Most Wanted 2012'nin 10. bölümüyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, malum benim başıma bir şanssızlık geldi. Bir olay oldu. Arkadaşlar ben normalde 10. bölümü çektim. Malum işte Lexus LFA ile birlikte gidiyorduk. Şimdi birkaç sıkıntı oldu. Onları anlatayım ben size. Normalde ben şu anda 11. bölümde olmam gerekiyor. 11-12 bölümünde olmam gerekiyor. Nedeni söyleyeyim. Görüyorsunuz yan tarafta bütün performansları, bütün yarışları yaptım. LFA'nın şu anda bütün yarışları yaptım. Görüyorsunuz. Bu arada arkadaşlar Most Wanted Car'da biz nelerle yarışacaktık? McLaren MP4 ile yarışacaktık ki onu yaptım. Ve Porsche Spyder 918'de de yarıştım arkadaşlar. Yani ben ses kaydını, yani video çekiyordum. Videoda ses yoktu. Ve o yüzden de tekrardan çekmek zorunda kaldım. Yani arkadaşlar şimdi ben bu yarışları tekrardan yapacağım. Ama eski yani hani böyle adamlarla şey yapıyoruz ya. Yerim seni ya. Adamlarla çarptığınızda arabasını alıyorsunuz ya. Onları ben falan hep yaptım arkadaşlar. Zaten adamın üstü çizili. Şu an siz görmüyorsunuz benim öfkemden dolayı veya görebiliyorsunuz bilmiyorum. Neyse o yüzden hemen McLaren MP4'te yarışalım. Boş yapmayalım. İyi mi ya şu açı? Çok şey oldu. Ha, tam böyle iyi.
Car's just flew right by me.
Hadi başlayalım.
Possible 1044. I'm gonna need back over.
Copy that. Code 3 authorized.
This is a definite 1044. Have we got these guys on file?
Hak ediyor.
Over. Roadblock in position. Over.
Sağ ol tırcı.
10-4.
Ay yanlış yöne gitti. Ya dalmışım ya. Ben ne yapıyorum ya?
1042. This guy's gone reckless.
Uç Lexus'cu.
Yeah, he's had enough of that. Back on the road. Oh, we're gonna lose him. These guys are good.
Arkadaşlar McLaren de boru bir araba değil. Onu da söyleyeyim yani.
10-4.
Yavaş değil yani.
Backup joining pursuit.
Ne polismiş lan bu, ben seni şey sandım.
State 19, time 11:23.
Yavaş lan hıyar.
Oh, these guys are really moving.
Yaklaştık zaten adama.
1044, still on you.
Oğlum yavaş gel ya.
I hit the suspect.
Heh.
Watch that traffic.
Kesiciye girdi.
Watch that traffic.
Eyvallah yardımın için.
Roadblock is in place, over.
Roadblock bize yaramaz kardeşim.
10-4, you have clearance.
Biz basarız nitroyu, uçarız rampalardan.
Channel check, channel check. Code 3-0.
Hadi bakayım. Seni uçmaya davet ediyorum babacığım.
Dispatch, the code 3 suspect is back on the road.
Bu polis mi? Polisten kurtulmam lazım. Yürü git. Allah!
Branded.
Hacım ne yapıyorum ben ya? Aa, gerizekalı o da çarpmış. Ne güzel döndü. İyi lan çarpmış.
Yeah, dispatch, these are some serious people.
Aa çarpmış. Tüh.
We're not dealing with joyriders.
Çarpışını göremedim tam.
10-4, moving to your location.
Nasıl yanlıyorum ya? Ve bitiş.
That's 10-4, dispatch. I'm moving to
Bitti. McLaren zaten kolay ya, zorlanmadım. Ama yani McLaren yavaş bir araba değil. Sadece yolları şaşırdım. Pek haritaya bakmadığım için. Olabilir yani, normal bir şey.
Dispatch, race is broken up. I'm maintaining pursuit.
Hop.
10-4.
Aa, McLaren'a bak. Adama çarparsam ne olur acaba?
Dispatch, I lost that 1044.
Dur lan, şuna çarpmayı deneyeceğim.
Advise you to join all. Dispatch, we have a roadblock in position, over.
Ay polis çarptı bana. Hadi oğlum hadi, adam kaçmasın. Adam nereye gidiyor merak ettim. Dur ona çarpmaya çalışacağım. Nerede ya? Gitmiş bak. Yavaş. Hayvan herifler.
We are a unit down.
Neyse. O zaman şeyle yarışalım. Porsche 918'e yarışalım.
Caution, we have debris on the road.
Aynen kardeşim, direkt başla.
Dispatch, 1044.
Hiç polis takibi falan atlatmaya gerek yok. Porsche 918 Spyder. Şimdi bu araba boru bir araba değil. Onu baştan söyleyeyim. Hızlı araba. Nürburgring'de de 7.40 civarlarında bir süre yapmış, elde etmiş bir araba. Ama bence bana dersiniz Porsche mi Lexus mu diye, ben Lexus seçerim.
Dispatch, required. Pursuit of 1041, code 3 clearance needed.
LFA. Güzel araba oğlum, şuna bak.
Copy that. Please advise the pursuit. I will assign you a vehicle.
Bir de bütün performansı yaptım, delirdi araba. Of. Adam orada gümüşlüğe gitti. Ha bak beni bekliyor. Çarpalım.
All units, back up en route, over.
Ay. Erken bastım el frenine ya. Ay iğrenç dönüyorum abi. Of, arkadan çekiş olduğu için iyi de yanlıyor ha.
10-4, you have clearance.
Roadblock now deployed, over.
Introya basasım geldi ya.
Understood. Situation updated. Backup joining pursuit.
Hadi ben şuradan geçeyim.
I'm gonna pull over.
Oğlum çok iyi ya araba. Of of, hayvan hayvan hayvan. Çarptı. O kadar hızlı gelirse çarparsın. Yap. Oha. Adama bak ya. Hile oğlum.
Check NBC for update.
Allah. Aha aha, gümbürtüye gittik acı. Adam da bizi geçti. Tekerleriniz patladığında var ya, artık size geçmiş olsun yani, ne diyeyim. Aa, tamirhane var.
Vehicle described as a red Lexus.
Polise de çarparsam anan ya, görmedim ya, görmedim ya. Şş, benim oradan geçmem lazım hacı. Ha, bu arada bir şeyin prosu açıldı. Gene beyaz renk olduk.
Dispatch, can you show this is a white Lexus?
Ortanın arkasından gitmeyeyim de.
Copy that.
Adam kendi rol alana çarpıyor ya. Oğlum insan orada bir fren yap, bir dur orada yani.
Yeah, dispatch.
Hıyar gibi çarpma sen de. Adam senin için koymamış. Deme lan Porsche. Patates seni. Yürü git.
Dispatch, if they're racing, they have to be on a route. Anyone have an idea where they're heading?
Oğlum niye erken bastırıyorum şu el freni ya?
Understood. Situation updated.
O bugün kendimdeyim var ya. Bu arada hepinize hayırlı Ramazanlar arkadaşlar.
Road, over.
Copy that.
Ramazan'da yaraladık be.
Backup joining pursuit.
Watch for them breaking away.
Adama yüklüyorlar şeyi.
All units, watch for a break on the right.
Abicim. Hı. Arabanın arkası kaymıyor.
Oh, we're gonna lose them. These guys are good.
Arabanın yol tutuşu iyi olduğu için. Hem hızlı hem yol tutuşu iyi. Mükemmel arabalar ya. <clears throat>
Dispatch, we need more back. We're gonna lose these racers.
Code 3 pursuit. We have additional units moving to your location.
Oğlum çok iyi gitmiyor mu araba ya? Çok iyi değil mi araba?
Units have now been deployed.
Hı. Yürü git, beni uğraştırma bak. Adam arkamdan geliyor ya. Arkadan dönüp gideceğim. Kazandık. Bu da kolaydı. Pek zorlamadı. Sadece polisler beni birazcık uğraştırdı. Heyecanlandırdı. Oo, sıradaki adamımız Lamborghini Aventador. Oha, yavaş oğlum yavaş ya.
Copy that.
Hemen LFA ile.
Dispatch, I lost eyes on that code 3 pursuit suspect.
Any units in area report sightings of wanted suspect.
Of oğlum, arkadan da önden de geliyorlar. Bak sıkıştırdılar bunlar beni.
All units, we need a full perimeter here.
Olmadı, kaçamadık.
I'm back on him.
GTR değil oğlum, Lexus. Duyarlar sizi. LFI.
4, channel to begin pursuit.
LFI.
Over.
Neyse gene kaçtık.
Dispatch, I lost eyes on that code 3 pursuit suspect.
<laughs> Lexus'u tutamayacaksınız oğlum. Lan lan oğlum, nasıl yakalandık biz ya? Buluyorlar bizi. Neyse kurtulup geliyorum. Tamam tamam, yırttık ya. Bundan sonra tamam.
Units in code 3, supervisor suspending search.
Şimdi.
Return to duty.
Arkadaşlar görüyorsunuz sağ tarafta listemiz var. 4. sırada Lamborghini Aventador var. Evet. Şimdi Lamborghini Aventador hızlı bir araba. Yani Nürburgring'in yani spor araçlar listesinde. Yani spor arabalar listesinde birinci. Yani 6 dakikalık bir süre elde etmiş. 6 civarlarında bir şey. İşte öyle Nürburgring'de birinci sırada. Spor araba olarak. Yani spor araba olarak söylüyorum. Lexus'ta işte kaçıncı sırada bilmiyorum ama 7 dakikalarda falan. İşte Porsche 918 Spyder'da yine şeylerde yani Lexus kadar iyi bir araba. Ama Aventador yani Lexus'la alabilir miyim bilmiyorum. Sıkıntı ya. Bu arada Aventador'a kaç puanımız var? 630 bilmiyorum işte. Şu an hesaplamaya mı söylüyorum. Yaklaşık böyle 50 binimiz falan var. 50 bin puan sonra Lexus'la Lamborghini ile yarışabiliriz. Yani bayağı da çok şeyimiz var. Bence arkadaşlar araba değiştirme zamanı geldi herhalde. Çok iyi anlıyor ya. Yerim seni. Lexus. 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 Susun da şunun sesini dinleyek be. Uç babacım uç. Seni uçmaya davet ediyorum. Of çok iyi değil mi ya? Allah! Oğlum görmedim lan. Önüme mi ışınlandı o? Ben pek fark edemedim. Öndeki ne lan? Aa, Spider değil mi lan bu? Vay hıyar herif vay. Ha, vurdum sana. Ana ulan adamları yendikten sonra yarışlar yapılabiliyormuş ya. Aa baksanıza siyah ok içinde göstermiyor. Sen bir gelsene kardeşim. Bir çarpayım sana ben de. Ay çarpamadım. Gel buraya. Git artık git. Git artık oğlum bir git ya. Fake atma lan. Tüh, ıskaladım. Oğlum aa gerizekalı çarptı. Ulan şuna bir değil lan. Allah Allah. Of of. Çarp şuna ya. Nereye gitti? Aa bak bak gene geldi. Ne yapıyor oğlum bu adam? Delirdi ya. Bu adama bir şeyler oldu hacı. Adam çarpıldı. Aa polis polis polis.
He's here. I'm back on him.
Aha. Mükemmel. Allah belanızı vermesin. Buradaki Porsche ne oldu oğlum? Porsche gitti.
Situation update requested.
Porsche ters takla mı atmış?
Duty, bring it back up parallel to Close down airspeed
Ne oluyor oğlum burada? Çok garip şeyler oluyor. Neyse biz işimize bakalım, yakalanmayalım. Allah Allah.
I know.
Olanları gördünüz mü? Ben sana çarpmaya <laughs> iyiydi.
1151, 1151, our guy just hit a civilian vehicle.
Adamı da çarptırdım.
Assigning traffic units to assist.
Uç babacım uç, polislerden de hemen kurtulalım.
Advise, 1123 is damaged.
Orada bir Corvette gördüm, onu fark ettim de. Pek umurumda değil yani, altımdaki arabaya baksana.
10-6. Stand by for response. Over.
Oğlum bu polisler ne kadar hızlanıyor la. Hadi bir uçalım Lexus'la.
Dispatch, suspect vehicle's gone. I need a perimeter and a search pattern to find him.
Oğlum nasıl uçtuk la? Lan T nereye uçtuk la?
Call code 3 unit, traffic last known.
Tamam şu yukarıda bekleyin.
Search units to coordinate on me, over.
Oo, Nissan GT-R. Ha, bir saniye.
Dispatch to all units in code 3. Supervisor is suspending search.
Arkadaşlar bence artık Nissan GT-R'ı kullanmaya başlayalım. Çünkü Nissan'ı kullanacağım arkadaşlar bundan sonra. Aventador'a Nissan GT-R karşı gelebilir diye düşünüyorum. Neyse, ben de videoyu çok uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Aşağıdan kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bugünlük bu kadar. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.